Evet, selam. Bugün artık gerçekten bir vlog çekmek istiyorum. Diyeceksiniz ki vloglarım var. Onlar benim için, evet benim için vlog olabilir ama büyük ihtimalle sizin için vlog değil. Çünkü orada oturuyorum boş boş konuşmaca falan filan. Biraz da gün içinde neler yaptığımdan bahsedeyim diyorum. Böylelikle siz de belki biraz daha iyi beni tanımış olursunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi mükemmel bir kahve yaptım. Güzel oldu falan. 2 bardak kahve. Ben direkt uyanır uyanmaz bu kahveyi yapıyorum. Çünkü bu kahve artık benim için şart. Açtım. Burada Slack diye bir uygulama var. Burada chill müziklerim var. İşte kahveyi falan yaptık. Güzel oldu her şey. Bundan sonra artık çalışıp işte ilerlemece, kod yazmaca. Belki mentörümle görüşürüm ondan sonra, bilmiyorum. İşte ona yazmam lazım. Onunla konuşuruz. Bir toplantı falan ayarlarız küçük. Ondan sonra çalışmaya devam ederiz. Bugün çünkü 2 tane dersim de var. Ayrıca İngilizce falan da belki bilmiyorum. Belki okuduğum kitaplardan falan da bahsedebilirim arada. Kaçta oturdum tam bilmiyorum da bayağı kod yazdım yani, güzel oldu. Şu masayı bir güncelledim. Buraya ekstra bir monitör geldi. Bu zaten bu monitörü biliyorsunuz. Eski vloglarda da vardı. Bu geldi ve aşağısına kitap koydum. Çünkü bunun şeyi yok. Böyle yükseltme, düşürme ayarı yok. Bilgisayarın ekranı biraz küçük geliyordu. Ondan sonra ben de şöyle bir alet aldım. Bu Type-C Hub diye geçiyor. Ben 2017'de almıştım bu bilgisayarı. 2017'den beri direniyorum. Almadım, almadım, almadım. Sonunda patladık, aldık. Çünkü bu monitör bana lazım oldu. Ama daha güzel oldu, daha şık oldu yani. Bir de şurada saçma bir priz vardı. O prizi de engellemiş oldum. Böylece kötü görünmüyor. Gelelim mutfağımıza. Şimdi bir yemek yapacağız. Tabii ki de kolay bir yemek olacak. <laughs> Haşlanmış yumurta falan. Benim klasik hareketim. Burada bir bilgisayar var. Şu an bilmiyorum müzik geliyor mu? Bir müzik eşliğinde güzel bir kahvaltı hazırlama vakti. Tabii ki de yani şimdi diyecek olabilirsiniz 12'den en kahvaltısı. Ben fasting yaptığım için 12'de yemek yiyorum. 3'te bir tane daha yiyorum. 7, 7.30 gibi bir tane daha yiyorum. Sonra bir daha hiçbir şey yemiyorum. Çünkü bizim tarzımız böyle. Bu arada açlık bayağı iyi bir şey ya. Ben böyle aç kaldıkça nedir onun adı? Daha çok kafamın daha çok çalıştığını hissediyorum. Gerçi bunun hakkında güzel bir belgesel vardı sanırım Netflix'te. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Ama büyük ihtimalle ben de tam izlemedim. Millet böyle gidiyor bir ay aç kalıyor falan. Bir şeyler yapıyor. Belki de bir bölüm de olabilir. Bir dizinin bir bölümü.
Evet, şimdi şu güzelliğe bakın. Ben bunu, tabii ışık çok parlıyor değil mi? Neyse bir ara göstereyim ya da acıkırsınız falan. Acıkırsınız diye göstermeyebilirim. Bir de mükemmel bir çay yaptım, dumanları tutuyor. Bir de bir dilim ekmeğim var. Evet, bunu da yiyeceğimiz için hadi göstereyim. Şöyle yapsak güzel olur galiba. Şöyle bir kahvaltı. Evet, bunu şimdi yiyeceğiz. Ondan sonra saat 3'te yulaf yiyeceğim büyük ihtimalle. Ve bir şeyler izleme vakti. Ondan sonra çalışmaya devam. Döndük dolaştık aynı yere sonunda geldik. Şimdi bu kargonun içinde de böyle bir şey var. Bu böyle bir şey. Çok hışırtı oldu değil mi? Dur. Screen Cleaning Kit diye bir şey. Monitörleri temizlemek için ya da işte gözlük camı falan vesaire. Bunlar için böyle fırçası ve mendili var. Ve hemen denemek istiyorum. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Günde 10 saatten fazla mı, 12-13 saatimi bilgisayar karşısında geçirdiğim için bir aradan sonra artık şey oluyorum. Hayır, bu ekranlar pis olmamalı falan oluyorum. O yüzden böyle bir şey aldım yani. Şimdi deneyelim. Bu arada ben ürünü, şu arkadaşı bayağı sevdim. Yani bu gözlüklerde işe yarar mı? Yarar. Neden yaramaz? Eğer siz de böyle işte ekranınızın pis olmasından falan rahatsız oluyorsanız böyle bir 15-20 lira bir şeydi yani. Bu çok da pahalı bir şey değil ve çok uzun gidecek diye tahmin ediyorum. İşte yanından fırça ve bez çıktı. Ya işte yemeğimizi yedikten sonra biraz işte neden ona Netflix'te bir 10 dakika 15 dakika bir şeyler izledim. Şimdi saat 12:40 olmuş. Bu ne demek oluyor? Artık çalışmaya geri dönmemiz gerekiyor. Şunları bir açalım artık. Bu kodlarımızı falan bir açalım. Şuraya terminalimizi alalım. Kodlarımızı buraya alalım. Ondan sonra ders vakti. Ama şimdi şu kodları bir yazalım artık ya. Vallahi bir ufak bir yerinde bir takıldım. Gitti orada, koptu. O kısmını düzeltirsem o zaman işte çok güzel olacak. Bütün işler yolunda gidiyor olacak. Nasılsın abi, iyi misin? <laughs> İyi kafa yakmaca. Ben de. <laughs> Benim derdim şu en iyiden kurtulmak.
Haydi görüşürüz. Teşekkür ederim. Yaptıklarımızı işte şey yapacağız. GitHub diye bir yer var. GitHub'a koyacağız. Oradan onlara bakacaklar. Review falan filan. Muhabbetlerinden sonra benim kodum işte şey alınacak. Test ortamına alınacak. Ondan sonra da işte kullanıcılar kullanabilecek hale gelecek. Yani testleri falan olacak. Böyle kısa bir bilgilendirme yapayım yani siz, değil mi? Var ya bir yorulmuşum, bir yorulmuşum, inanamazsınız. Kodlamayı bitirdik. Şimdi ders başladı. Ya bir yerde takılı kaldım. Yani saatler geçmiş. İnanamazsın. Saat olmuş 3. Ben ne yapıyorum? Ufacık bir 5 satırın içinde kaybolmuşum. Ama yapacak bir şey yok. Ama hallettim. Çok mutluyum. Şimdi ders dinleyeceğiz. Gerçi dersi dinlerken bir yulaf yapacağım. Proteinli güzel böyle bir yulaf yapayım kendime. Onu yerken de dersimi dinleyeyim. Ondan sonra bir tane daha dersim var. Evet, yoruldum. Vallahi yoruldum. Hadi yulaf yapmaya ve ders dinlemeye aynı anda. Elmalı bol tarçınlı bir yulafımızı da yaptığımıza göre şimdi artık biraz ders dinleme zamanı. Zaten şimdi bunlar benim biraz bildiğim konular, PCB tasarımı falan filan, biz bunlara şey yapacağız. Böyle bir ders bu. Nedir onun adı? Benim bunu dinlemem şart çünkü artık bunu öğrenelim. Belki kanalda da böyle bir PCB tasarımı bir şey yaparız. Onu işte göndeririz, çizdiririz. Üstüne kodlamasını yaparız falan. Tabii bunlar uzun sürecek işler. Onları benim bir ayarlamam lazım. Şimdi ben bunu yiyerek bu görmüş olduğumuz dersi takip etmeye devam edeceğim. Ve siz de şu an bir üniversite dersindesiniz. Dersleri falan şimdi bir kenara bıraktık. Saat oldu 5. Bütün hayatım çalışmakla geçiyor şu aralar. Çünkü hem iş var, okul var, okuldaki proje var derken zamanı verimli kullanmak, hatta kendine zaman ayırıp kendini geliştirmek çok daha önemli. Mesela sabahları 8'de falan kalkıyorum. Artık erken de kalkamıyorum. 3-4 ay öncesine kadar 6'da kalkıyordum ben. O zaman ne oluyordu? Çok güzel verimli vakit geçiriyordun ama erken yatman gerekiyordu. Şimdi geç kalkıp geç yatıyorum. Ya mesela diyorum ki kitap okuyayım, tamam mı? Sabah 8'de mesela kalktım. Yarım saat kitap okuyorum. Planlıyorum. Ondan sonra işte hayatıma devam ediyorum ki zaten bütün günlerim, daha doğrusu çoğu günüm böyle geçiyor. Bütün günlerim değil de kod yaz, yemek yap, kod yaz, ders çalış, kod yaz, yemek yaz, kitap oku. İşte Netflix'ten bir şeyler izle derken bir bakıyorsun gün geçiyor. Zaten pazartesi oluyor. Bir bakıyorum perşembe, cuma olmuş, hafta bitmiş. Bir daha böyle bir cycle'a girmiş durumdayım. Ama gel gör ki yapılacak işler de bitmiyor.